Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi teori kısmını geçtik. Şimdi pratiğe geçeceğiz. Ne yapacağız? Onu önce anlatayım. Bestbuy.com sitesine gideceğiz. Buraya iPhone yazacağız. iPhone yazıp sonra search düğmesine tıklayacağız. Search düğmesine tıkladıktan sonra gelen ilk iPhone'u add to cart yapacağız. Add to cart yaptıktan sonra açılan yerde de Go to Cart'a tıklayacağız. Ve kart da açıldıktan sonra Order Summary kelimesini verify yapmaya çalışacağız. Yapacağımız flow ve test case'imiz bu olmuş olacak. Yani use case ya da test case'imiz bu olmuş olacak. Şimdi bunu yapabilmek için ne yapacağız? Önce şu package'in altına geliyorum. POM Design Pattern Package'i. Bu arada bu kodların hepsini ben GitHub'a koydum. Son 2-3 videonun açıklamasında da GitHub repo linkini de koydum. İsteyenler oraya gidip bakabilir. Şimdi ben bir tane buraya bir Java class oluşturuyorum. Buna ne diyelim? Search product diyelim. Ve bu bir test metodu olduğu için search product test metodu diyorum. Ve şimdi buraya ben ne yapıyorum? Bir tane add test oluşturuyorum. Şu anda ben normal Selenium kullanarak bu metodu yazmaya çalışıyorum arkadaşlar. Selenium ve TestNG kullanarak. Şimdi önce ne yapıyorduk? Metod ismi veriyorduk. Ben burada diyorum işte public void search iPhone diyorum. iPhone'u araştıracağımız için. Burada bana ne gerekiyor? Bana burada bir tane WebDriver gerekiyor. Ben hepsinde kullanacağımız için WebDriver'ı şu class level'a alıyorum. WebDriver driver new Chrome driver diyorum. Driver'ımız burada var. Şimdi ben ne yapacağım? Hatta onu öyle yapmayalım. Şöyle yapalım. Şöyle kopyalayayım. Driver'ları metot içerisinde direkt oluşturalım. Burada sadece tanımlamış olalım. Sonra driver nokta manage nokta window nokta maximize yapalım. Sayfayı doldursun. Sonrasında gitmem gerekiyor. Driver nokta get diyorum. Nereye gideceğim? Bestbuy.com'a gideceğim. Şöyle geliyorum. Cart hariç Best Buy'ın sitesini kopyalıyorum.
Şimdi bunlar hep Selenium anlatırken öğrendiğimiz konular, değil mi? Buralarda herhangi bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Şimdi burada ne yapmam lazım? Siteyi açtım. Şöyle kodun yerini değişeyim. Şöyle alayım. Şimdi siteyi açtığımı farz ediyorum. Yani bestbuy.com'dayım şu anda. Bestbuy.com'dayım. Ne yapmam lazım? Bana şuranın locator'ı lazım. Buranın locator'ı lazım. Değil mi? Şimdi ben bunları aldım. Biraz zaman kazanma adına bu locator'ları hemen hızlıca yazalım. Ben buraya driver nokta find element by XPath deyip buraya ne yapıyorum? Locator'ımı koyuyorum. Peki ne yapıyorduk locator'ı koyarken? Ben bunu bununla nokta send keys diyerek iPhone diye gönderebilirim. Doğru mu? Sonra ne yapmam lazım? Driver nokta find element by XPath diyorum. Bu sefer de ne lazım? Bana şuradaki search düğmesine click yapma lazım. Hemen onun da locator'ını ben alayım. Şöyle koyuyorum. Ve burada da nokta click diyorum. Hatta bunu da aşağı alayım. Görselliği olsun. Ya da şöyle de küçültebiliriz tabi. Sonra buraya click yaptıktan sonra ne olacak? Ben buraya iPhone yazdım. Ve buraya da click yaptım. Daha sonra ne olacak? iPhone gelecek. Şimdi burada ben ne istiyorum? iPhone'lar geldiğinde ilk bulduğum iPhone'u alayım istiyorum. Onun için de şöyle bir locator'ım var. Burada locator'ı açıklayayım. Inspect yapıyorum. İncele diyorum. Buradan Ctrl F diyorum. Ve bana locator'ı buluyor. Ben burada ne yapıyorum? Gördüğünüz gibi bu locator bir tane button dönüyor. Yani ilk bir tane button dönüyor. Onu da nasıl yaptım? Burada baktığınız zaman diyelim buttonlar dönüyorken ben onun direkt sadece bana ikincisini ver dedim. Yani direkt spesifik olarak bunu aldım. Yoksa normalde onu list yapıp list içerisinde belki 10, 15, 20 tane sonuç geliyorsa sonuçta ne yapabilirdik? İlkini alabilirdik. Şimdi ben buraya driver nokta find element by XPath diyorum ve bu locator'ı da buraya koyuyorum. Sonrasında ne olacak? Locator'ı koydum. Add to cart'a tıklayınca bir tane daha açılıyordu. Orada da go to cart vardı. Onun için de ne yapmam lazım? Driver nokta find element by XPath diyorum. Ve onun XPath'ını koyacağız. Onun da XPath'ını şöyle Koyuyorum. Tabi burada da nokta click diyeceğiz. Bu da gidip click yapacak. Burada da nokta click diyorum. Ve bunun XPath'ını da yapıştırıyorum. Click'i de aşağı alıyorum. Şimdi flow'umuz nedir? Bu kadar, değil mi? Sonra da driver nokta close diyeceğim. Şimdi bunu çalıştıracağız. Çalışıp çalışmadığına öncelikle bir bakalım. Bu Selenium'da zaten yaptığımız bir durumdu. Ve bunu Selenium'la yazmış olduk. Bakalım testimiz çalışıyor mu? Sayfanın yüklenmesi tabii geç oldu. iPhone'u yazdı. Ama bakıyoruz. Daha devam ediyor. iPhone'u açtı. Add to cart'ı tıklayabildi mi? Add to cart'ı tıklayamadı. Bakıyorum. Unable to locate element diyor. Yani elementi bulamadığını gösteriyor. Neden bulamadı? Şuraya geldiğinde bu elementi bulamamış. Çünkü buna click yapamadığı için. Şimdi burada ne yapmamız lazım? Bu tamamen wait'lerle alakalı bir şey. Çünkü sayfa yavaş yükleniyor. Sayfa yavaş yüklendiği için bu açılana kadar, gördüğünüz gibi şeye tıkladı ama Add to cart'ı açılana kadar go to cart'ı bulamadığı için ne yapmış oldu? Testim fail olmuş oldu. Bunun için biz ne yapıyoruz? Aralara thread sleep koymamız gerekiyor. Tamam mı? Şeyden sonra, send key'den sonra, şu click'ten sonra ne yapalım? Thread nokta sleep koyuyorum. Ne kadar? Hadi 3'er saniye koyalım. 3 saniye beklesin. Burada tabi exception olduğu için metot signature'ını exception'ı koyuyoruz. Sonra bunun altına da yine thread nokta sleep koyuyorum. Buna da 3 saniye diyorum. Başka ne var? Başka da yok. İki tane olsa yetiyor. Şimdi gördüğünüz gibi 3'er saniye koyduğunuz zaman otomatik olarak basit bir testi 6 saniye geciktirmiş oldum. Çünkü thread sleep ne yapıyor? Otomatik olarak hard stop yapıyor. Burada bekliyor kodu. Onun için tabii o ihtiyaç olmayan durumlarda daha çok böyle debug yaparken falan bu tür şeyleri kullanabiliyoruz ama genellikle thread sleep'leri kullanmamaya çalışıyoruz. Şimdi bakalım testimiz geçecek mi? Add to cart'a tıkladı. Ürünü karta ekledi. Ama bakıyoruz.
Testimiz yine fail oldu. Çünkü süresi yetmedi. Ne yapmamız lazım? Burada cart'a tıkladıktan sonra bu iPhone'u gönderiyoruz. Add to cart'a tıklıyoruz. Pardon, submit search düğmesine tıklıyoruz. Add to cart'a tıklıyoruz. Bunu 5 saniye değil de artık 6 saniye yapacağız yani. Çünkü sayfa ne yapıyor? Geç yükleniyor. Tabii UI test yaparken bunlara dikkat etmek gerekiyor. Neden? UI testte sizin kullandığınız network'e göre, sizin bilgisayarınıza göre birçok faktörden ne yapabiliyor? Hızlı çalışabiliyor, yavaş çalışabiliyor. Bunun gibi durumlarda hep ayarlamanız gerekiyor. Yani test case'de sorun olmasa da testin çalıştırılmasında sorun olabilme ihtimali yüksek. Evet, Add to cart'a tıkladı. Şu anda 6 saniye olduğu için tıklaması lazım diye düşünüyorum. Evet, tıkladı. Değil mi? Yaptığımız test case bu. Herhangi bir assertion yaptık mı? Yapmadık. Şu an için test pass oldu. Assertion'ı burada yapmıyorum. Bu bizim ne yaptığımız basic olarak Selenium'da öğrendiğimiz, değil mi? Peki ben bunu bir üst seviyeye nasıl geçirebilirim arkadaşlar? Bir üst seviyeye geçireceğiniz şey bunu, bu testin gördüğünüz gibi okunabilirliği yok. Değil mi? Ben bunu şey yaparken şaşırıyorum. Buna ne diyorum? Bu add to cart mıydı? Ha, yok bu search'tü falan diyorum, değil mi? Yani okunabilirliği yok. Bunu bir üst seviyeye getirebileceğiniz durum nedir? Buna da search iPhone 1 diyeyim. Bunlara bir web element vermeniz. Yani ben diyorum ki web element bu ne? Search box diyorum mesela buna. Böyle olduğu zaman ne olacak? Send key tabi burada kullanamazsınız. Şöyle bunu alıyorum. Şunu burada kapatıyorum ve search box nokta olsun diyorum. Değil mi? Bunu ayırdım. Aynı şekilde bunu yine web element, bu da search button diyorum. Ve aynı şekilde bunu da buradan kapatıp, yani web element ayrı alıp sonra web element ile klikleme yapıyorum. Sonrasında yine aynı bu şekilde web element diyorum. Bu add to cart diyorum. Bunun da sonuna gelip noktalı virgülünü koyuyorum. Buna da add to. Evet, yani kodumuzu bir üst seviyeye geliştirdiğimiz şekli bu olmuş oluyor. Şimdi ben yavaş yavaş gitmeye çalışacağım. Burası da go to cart olacak, değil mi? Go to cart, yani karta, shopping cart'a gitmesini istiyoruz. Bunu da sonuna noktalı virgülü koyuyorum ve şöyle koydum. <clears throat> Ne yapmış olduk?
Testimizi biraz daha okunabilir hale getirdik. Bu ne olmuş oldu? Burada hiç okunabilir bir durum yoktu. Direkt web elementle send key gönderip click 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 yapıyorduk, değil mi? Şimdi burada tuttuk. Biraz daha bunu okunabilir hale getirdik. Şimdi Page Object modele geçeceğimiz zaman bundan sonraki kısımda ben hemen şuraya bu testi bir daha kopyalıyorum aşağıya. Tamam. Buna da 2 diyeyim. Şimdi driver'ım var. Windows'u maximize yapıyorum. Ve burada ne yapıyorum? Best Buy'a gidiyorum. Ve burada da web elementlerim var. Artık ben bu web elementleri ne yapmak istemiyorum? Buradan kullanmak istemiyorum. Diyorum ki ben Page Object Design Pattern'ı uygulayacağım. Tamam mı? Bu uygulama kısmını bir sonraki ders yapalım. Çünkü süre epey azaldı. Bölmek istemiyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.